Şimdi Bansik'e geldik. Burada hot dog deneyeceğiz. Şimdi Bansik'e geldik. Buradaki hot doglardan corn hot dogları ünlü. Bu da half and half olan.
Bu da half yarısı mozzarellalı, yarısı chicken'lı mı?
Aynen. Chicken. Chicken sosis. Evet. Fiyatı da 5.40.
Tamam.
Üzerinde de bullfuck mıydı? Bullfuck mayo vardı sanırım.
Bu mu öyle bir şey, evet.
Acılı. Bir de cheese var. Cheese sos var. Deneyelim.
Tat bakalım. Oo. Bu cheese olan sadece herhalde.
Hı. Çok güzel tabii ki de. Sen de bir ye. Ama üstündeki acıymış bayağı aşkım. Dikkat et.
Bayağı mı?
Evet, acı.
Benim kaderim ya. Bak içi falan böyle.
Çok güzel. <laughs> Güzel değil mi? Very good. <laughs> Beğendin mi?
Bao, Çin mutfağının en sevilen lezzetlerinden biri. Mayalı bir hamur ve videodaki gibi bambularda buharda pişiriliyor. O yüzden de yumuşak ve pofuduk bir yapısı var. Üzerindeki kırmızı damgalardan da içeriğinin ne olduğu ayırt ediliyor.
Nasıl?
Bence çok güzel. Sen de ısırayım mı?
Isır.
Bayağı güzel.
Keşke beef de olsaydı ya. Ben ördek sevmiyorum. Ama deneyeceğim. Ver şimdi ben deneyeyim. İçinde şey mi var? Yeşil soğan mı var?
Evet. Beğenmedin mi?
Güzel ama beef olsa daha güzel olur.
Evet, bence de ama ben yine beğendim. Ama öbür yeri çok övemedik.
Güzel ama. Mantık olarak güzel.
Öbür yer çok güzeldi.
Evet, öbür yer bayağı iyiydi.
Hot dog olan.
Ama bu da güzel bence.
Ben beğendim ya.
Evet, iyi.
Tamam mı?
Başla, evet.
Bao'yu çok beğendik. Bir de beeflisi yoktu. Şimdi varmış. Bir tane daha bao aldık. Bir de chicken'lı pancake diye mücvere benzeyen bir şey aldık. Onu yiyeceğiz. İlk önce bunu deneyeceğiz.
Tamam.
Nasıl yemem lazım?
Şunu ben tutayım, sen rahat ye.
Fuck düşürse.
Düşür de. <laughs> Çok mu sıcak? Evet.
Bence mücver.
Mücver gibi mi? Ben de deneyeyim.
Bence bildiğim mücver yani.
Ben merak ettim.
Ha, tabii ki de içindeki şeyler daha farklı. Vegetable'lar. <clears throat>
Güzel be.
Tabii ben mücver de çok sevmiyorum. O yüzden çok yani böyle bayılmadım.
Ben sevdim.
Ama mücver gibi içinde kabak var.
Evet, mücveri andırıyor.
Havuç var. Bir de lahana var. Beğendin mi? Ama çok sıcak. İşte bunu hiç sevmiyorum.
Ben çok beğendim.
Harbi mi? Ben beğenmedim ya. Yani normal.
Beğenmedim.
Normal.
Bence çok lezzetli. İçi böyle ıslak ıslak, çok güzel. Bunun ekmeği yani çok güzel. Yani ekmek mi denir buna, hamuru diyeyim artık.
Evet. Bao işte. Ya şeyde piştiği için, buharda piştiği için böyle daha şey duruyor. Farklı. Hamuru farklı yani.
İnanmayacaksın ama ördek daha güzeldi.
İşte.
Niyeyse ördek, yani ben normalde ördek sevmem ama onu da sevdim.
Güzel ama bence. Yani güzel duruyor da. Ver basayım.
Hı?
Canım istedi.
Ördek daha güzeldi değil mi?
Bak. Isırıyorsun ama çok sıcak değil. Ilık. Buharda pişiyor ya, hemen soğuyor.
Evet.
Çok iyi.
Gerçekten güzel ama yani.
Çok iyi.
Lezzetli bir yemek. Hem de temiz bir yemek bu arada. Yemesi aşırı temiz bir yemek. Şöyle.
Şimdi Good Friend Chicken'dayız. Burada birçok tavuk çeşidi var ama asıl olayı bu toz halindeki tatlandırıcıları. Bir tavuk çeşidi seçtikten sonra bu toz halindeki baharatlardan da birkaç çeşit ekliyorsunuz ve karıştırıyorlar.
Volcanic Cheese Chicken diye geçen tavuktan aldık. Dün bundan yemiştik. Çok güzeldi.
Çok güzel. İçi full tavuk
Peynir. Ama böyle aşırı bir peynir dolu.
peynir dolu.
Bugün sos olarak dün ne istemiştim? Garlic, cheese ve chili istemiştim.
Çili. Şu an cheese ve kimchi var.
Bugün de cheese ve kimchi baharatı var. Orada bir sürü baharat çeşitleri var bu arada.
Isırıyorum artık.
Evet, ısır aşkım. Peyniri çıktı mı?
Böyle mi?
Yok, sıcaktır. Nasıl? Çok güzel bu ya.
Tam tadını daha alamadım tavuğu şey ama çok güzel.
Yani dışı böyle normal penne gibi de değil.
Farklı.
Evet, bir tane daha ısırayım ben bunu.
Isır. Bu arada burada şey de var. Dün onu yemiştik. Popcorn chicken diye geçiyor. Nugget olanını ben çok beğenmedim ama popcorn olan böyle küçük küçük yine tavuk göğüsleri. O da çok güzel. Ama bu yani en iyisi bence. Bu aşırı güzel bir şey.
Yandım.
Yani böyle tatları atıştırmalık gibi daha çok.
Bak.
Böyle yemek yemek değil de of çok güzel. Şimdi Bun House'a geldik. Bu yumurtalı bun'dan deneyeceğiz. Fikri bile zihninin <laughs> midesini bulandırdı ama.
Benim midem bulandırdı ya.
Ama güzel diyorlar.
Yok.
Bakalım. Başka neyle var?
Yani lamb'li falan bildiğin bao işte bu da. Yani o yediğimiz.
Aynen orada yediğimiz aynı. O zaman sadece şeyden alalım aşkım.
Evet, salted egg yolk'ludan alalım da hadi bakalım.
Aynen. Thank you.
Evet. Evet, aldık şimdi de.
<laughs> Bir şey değil mi? Benim de midem bulandı.
Şöyle buraya doğru Melis.
Ay.
Tepesinden bölsen neden aşağısından bölüyorsun ya?
Ay, kıl var. Neyse dur, bunu görmediler.
Eh be. Çok kötü bence. Neyse, hamurunu denemiş olduk.
Sus. Dur bir dakika sus. Midemi bulandırma daha fazla.
Bulandırmıyorum, tamam.
Bir şey değil mi? Güzel.
Tam da ben sevmiyorum genel.
Yumurta sarısı olduğunu bilmesen güzel.
Hamuru nasıl? Öbür yere kıyaslarsan hamuru nasıl? Aynı mı?
Aynı bence. Hiç yumurta tadı gelmiyor ve tatlı. Yumurta olduğunu bilmesen çok beğenirsin.
Evet.
Değil mi? Yani güzel, bildiğin güzel tadı. Sadece yumurta olduğu fikri insanı irite ediyor. Ama tadı bildiğin çok güzel yoksa tatlı.
Evet. Güzel mi?
Değil mi? Bayağı güzel.
Zaten ben şekerle yumurtayı böyle karıştırmışlar ya.
Aynen. Ama hiç yumurta kokusu falan hiçbir şey yok bu arada. Güzel.
Güzelmiş. Sandalye de var. Ben bunu açıyor bakıyorum.
Tamam. Şimdi Chinatown Bakery'den taiyaki aldık.
Taiyaki aldık. Çok sıcak oluyor içi. Dikkat et, oluyormuş yani. <laughs> Sana dedim çok sıcak oluyor dedim.
Çok kötü ya.
Çok mu yandı?
Bildiğin yandım bu arada. Çok sıcak.
Dişine bir şey oldu mu?
Dilimle dudağım yandı.
Tamam, bir şey olmaz. Yeme bir, yeme bir, bekle.
Yiyemeyeceğim tekrar. Bir bekleyelim.
Bekle.
Chinatown Bakery'den aldık bu arada. 4 tanesi.
Söylemişti zaten. 4 tanesi 2,5 pound.
<laughs> O çok kötü. Bildiğin yandım bu arada.
Evet ya, içi şey dedi işte kadın.
Acıyor. Al sen ye.
Bak ben şimdi nasıl yiyeceğim izle. <laughs> Ben de yanıyorum.
Dikkat et.
Çıkıyor direkt o şeyi. O yüzden.
Evet, çok kötü sıcak ya. Böyle bir ayarsızlık olabilir mi?
Bomboş bir şey.
<laughs> Valla.
Pankek. Böyle dışında işte pankek kalıbında yapılmış balık.
Balık.
İçinde de böyle sos kremamsı bir şey var ama bilmiyorum.
Krema. Bayağı da sıvı bu arada.
Evet.
Ben o kadar sıvı beklemediğim için her yerime akabileceğini düşünmemiştim.
Dışı pankek, içi öyle şey.
Soğudu mu biraz?
Yavaş ya yavaş. Değil mi?
Çok boş bir şey. İçi de lezzetli değil.
Evet.
Anlamsız yani. Tamam. Yani yesen de olur, yemesen de olur. Yani yemesen daha iyi hatta.
Evet, gerek de yok yani.
Evet. Bu Chinatown Bakery'nin içinde bir de bu böyle hep videolarda çıkan yumuşak keklerden var. Bir de ondan deneyeceğiz. Bu da fiyatı 2 pound'tu sanırım.
Pandan cake'miş adı.
Pandam değil mi?
Pandan cake.
Pandam.
Panda cake.
Allah.
Gidiyordu panda cake.
<laughs> Bence o güzel.
Bence bu da çok kötü benim. Bence bu da çok kötü.
Yumuşacık bir şeye benziyor.
Ya nasıl açacağım? Şöyle. Bayağı yumuşak.
Nasıl?
Bomboş bir şey ya.
Ben de yiyeyim. Ben de yiyeyim. Ay yumuşacık ama ya.
Ya yumuşacık da tadı tuzu yok yani.
Yumuşacık olması çok güzel.
Sadece buna var ya, kakaoyu bir basacaksın. Çikolatayı, çok güzel olur.
Ya bunun bir tanesini ben mesela bitiremem.
Ve gerek hem bayar hem de bilmiyorum, bir tadı yok.
Bayar yani böyle. Güzel bir kek, yumuşacık. Ama yani anlamsız.
Blok.
Evet. Ice cream sandwich. Şimdi bu Mama Sons'tan pandesayli
Dondurma.
dondurmayı aldık. Ekmeği sıcak bu arada. Ekmeğinin ismi neydi Zeynep?
Pandesaymış. Ya pandesay dedi.
İçinin ismi değil. Ha, ekmeğin ismi pandesay, pardon.
Evet, ekmeği.
Şimdi bunu deneyeceğiz.
Pandesay. O.
Düştü mü ekmek? Bu arada fiyatı pahalı bence. Genel olarak yediğin şeyleri ona karşılaştırdığında.
Şey değil mi?
Ne oldu? Çok mu iyi?
Ya hani böyle şu an full tokuz ya. Full aç olsak ya da hani böyle tıka basa hani yemek sonrası çok güzel bence, yenir.
Allah Allah. Ben hiç yani öyle bir beklentim yoktu.
Güzel bence. Sen çok beğenmedin mi?
Güzel. Ama dondurması yeterince güzel değil ya.
Dondurması da fena değil bence. Beğenmedin mi?
Ekmeğini beğendim. Dondurması Maraş dondurması olsa çok güzel olurdu.
Maraş dondurması buna sert kaçar. Nasıl ısıracaksın? Bu hemen dağılıyor ağzında.
Ya da vanilyalı falan bir dondurma olsaydı. Dondurma böyle çok yapay bir dondurma.
Aa, ben beğendim ya. Ya da dondurmayı çok sevdiğim için de beğenmiş olabilirim.
Ama güzel. Günaydın. Bugün Londra'daki son günümüz. Şimdi otelden çıkış yaptık. Sırt çantalarımızı da bırakabildik neyse ki. Yoksa tüm gün onlarla gezmek zor olacaktı. Şimdi Blackers diye bir burgerci varmış. Orası da yine övülen bir yer. Oradan National History Müze'ye gideceğiz. Sonra da Buckingham Sarayı'na. Bugünlük planımız bu kadar. Bu arada dün London Eye'dan sonra bizim şarjlar bitti. Sonra şarj edebilmek için bir tane kafe arıyoruz. Burada da yine kafeler çok erken kapanıyor. Yürü, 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 saçma sapan böyle yerlere gittik. Neyse sonunda bir tane kafe bulabildik. Orada oturduk, şarj ettik. Ama dün onu aramaktan yani 25.000 adım atmışız. Tabii sadece ondan değil ama
Dün ama çok yürüdük sonra.
evet, müzede de çok yürüdük. Ama orada da yani bayağı <laughs> evet, ama bir korktuk yani, böyle garip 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 yerlere gittik.
Sonra sağ salim bulduk.
Ama neyse ki bulabildik. Şimdi Blacker'a geldik. Menüsü bu şekilde. Bu arada yine böyle bir yemek alanının içerisinde.
Ben...
Evet, şöyle gösterelim. Aç ilk önce. Kestiler zaten, değil mi? Bu cheeseburger double almadık.
Bu da blue cheese'li.
Arkadaki sesle. Bu da küflü peynirli. Bunu ben merak ediyorum bayağı.
Tadayım mı?
Hadi tat, ilk sen tat.
No.
Güzel mi? Bir de diğerini tat. Yakışmış mı peki blue cheese?
Bence ikisi de çok güzel.
İlk blue cheese'liyi tadıyorum. Ay pardon, cheeseburger'ı tadıyorum klasik.
Evet, cheeseburger.
Güzel. Daha böyle ev hamburgeri gibi değil mi biraz?
Evet. Ekmeğinden bence. Ama sen bunu daha çok beğeneceksin bence.
Bu harbi çok iyi.
Değil mi? Güzel.
Çok farklı.
Yani blue cheese koymuşlar ama güzel bence.
Yani blue cheese'de ben yememiştim daha önce.
Ya ben de yemedim canım. Ama koyuyorlar herhalde, bilmiyorum. Ben de yemedim. İlk defa yedim.
Bayağı iyi.
Değil mi? Beğendim.
Yani bu farklı bir tadı var ama klasiği de çok güzel.
Evet, güzelmiş.
Pazarın içine şöyle bir bakalım derken burada el yapımı noodle yapan bir yere denk geldik. Bu patlıcanlı el açması noodle. Bunu da ince noodle istedik. Kızarmış etli.
Tamam, güzel mi? Gel seni de çekeyim. Dur şunu da tadayım hemen sonra.
Evet, onu da tatsan. Eti nasıl?
Şeyli. Kimyonlu yazıyordu ya zaten.
Hı hı.
Kimyonlu. Güzel. Bence bu daha güzel.
Hangisi? Öyle mi?
Yani böyle biraz ekşili bu hatta. Güzel yani.
Acı mı peki?
Hafif acı.
Ha, çok acı değil. Tamam, ben de deneyeyim.
Bilmiyorum. Ver bakayım.
Çok merak ettim. Bu koku bizim yemeğimizden mi geliyor?
Baharatlı olduğu için bence. Yani şeyli ya. Kimyonlu ya.
Güzel görünüyor ama.
Nasıl? Kopar.
Bayağı kimyonlu.
Evet, bayağı kimyonlu. Beğendin mi?
Ama çok güzel. Ha, ben patlıcanları bu arada daha küçük küçük beklemiştim.
Ben de. Bu daha güzel bence. Daha ekşi ekşi. Nasıl?
Bayağı iyi.
Güzel değil mi?
Sosu çok güzel.
Evet, ekşili böyle. Hafif de acı değil mi?
Evet. Çok iyiymiş.
Ben de beğendim.
Bayağı beğendim.
Hadi yiyelim.
Yiyelim. Kim bilir nasıl çektin yine.
Güzel çektim bence.
İnşallah.
O zaman istiyorsan çekmeyeyim hiç, daha iyi.
Sağ olasın. Tamam. Burası da bu arada Spitalfields Market diye geçiyormuş. Yani Londra'nın en sevdiğim yanı bu oldu sanırım. Yemek konusunda çok fazla çeşit var.
Yani böyle bir şey.
Şöyle.
Buradan giriyorsun işte. Güzel bence.
Gerçekten de birçok şey bulabiliyorsunuz ve birçok şeyin iyisini bulabiliyorsunuz. İçeride mesela bir Türk standı da vardı. Gözleme yapıyordu. Yani çok rastgele yürüdük. Hamburgerciyi arıyorduk ve bir sürü yemek çeşidinin olduğu bir yere denk geldik yine ki mesela o gittiğimiz Borough Market'e falan da yakın bir yer burası aslında.
Evet.
Demek ki sık sık böyle birçok alan var. Gerçekten güzel yani ve yemeklerin de çoğu gerçekten güzel. Londra bu yönden iyiymiş yani yemek konusunda.
Bence de.
Güzel yemek bulma alanın yani konusunda iyi.
Evet.